Geldiniz. Ekranları başında bizleri izleyen değerli halkımızı buradan saygı ve sevgiyle bir kez daha selamlıyorum. Bugün iki Mart, aynı zamanda iki Mart bin dokuz yüz doksan dörtte deprem milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırıldığı darbenin yıl dönümü. doksan dörtten bugüne, depremlerin dokunulmazlığının kaldırılmasından bugüne ne değişti? Aslında hiçbir şey değişmedi. A K P iktidarı hala darbeler yapmakta, hala demokratik siyasete yönelik baskısını, zorunu ve darbelerini devam ettirmekte. Elbette ki iktidarların baskısı, zoru ve dar, darbeci mantıkları değişmedi ama buna karşı da direniş hattımız büyüdü. Direniş hattımız her geçen gün sınırları aşarak çok daha büyük bir noktaya geldi. Bizim bugünkü bugün hala iktidarın bütün darbeci politikalarına karşı direnmeye ve direnmeye devam eden bir demokratik siyaset geleneğini yarattı de, depliler. Ve bu demokratik siyaset geleneği bu darbeci iktidara mutlaka kaybettirecektir. Tabii darbeci iktidar hala iş başında ve hala sokaklarda her türlü demokratik siyaset içerisinde kendisini ifade etmeye çalışan, sokağa çıkıp halkın sesini yükseltmeye çalışan siyasi partilere yönelik de baskısını, gözaltısını ve şiddet ve işkencesini devam, devam ediyor. Sadece son birkaç günde bile başta partilerimizin olmak üzere yine T İ P ve Sol Parti gibi e, sahaya çıkan, iktidarın politikalarına karşı sesini yükseltmek isteyen siyasi partilere karşı da gözaltı operasyonları gerçek, gerçekleşti. İşkencenin sokağa taşma halini bir kez daha gördük. Ama bunu buradan bir kez daha söyleyelim ki biz her koşulda demokratik siyasetin gelişmesi için mücadele edeceğiz. Her koşulda bu topraklarda demokrasi mutlaka kazanacak ve darbeci iktidarlar mutlaka kaybedecektir. Değerli basın emekçileri, altı Şubat'ta Maraş Pazarcık merkezi meydana gelen ve on ilde derinden etkileyen depremde yaşamını yitirenleri de buradan bir kez daha saygı ve minnetle anıyorum. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum ve hastanelerde tedavi altında olan yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Değerli basın emekçileri, tabii Gaziantep'te bir yurttaş A K P Genel Başkanı'na şu soruyu sordu depremden hemen sonra. Burası bir sanayi şehri ve depreme neden hazırlıksız yakalandık? Bu soru cevaplanmadı, üstüne üstlük sansürlendi ve sorunun sahibi oradan uzaklaştırıldı, görmezden gelindi. Türkiye'nin yirmi yıllık A K P iktidarının özeti o soru sorulduktan sonraki beş saniyenin içerisine sıkışmış durumda. Hukukun askıya alındığı, demokrasiye savaş açıldığı, kolluk kuvvetlerinin şiddet kustuğu, rantın bir politika haline geldi. Hırsızlık, yolsuzluk, mafya, bürokrasi ilişkilerinin ayyuka çıktığı bir Türkiye'nin gölgesinde depremi yaşadık.
Aslında adı konulmamış depremler içindeydik zaten. Maraş depremi A K P iktidarının yarattığı yalan perdesini yırtmıştır. Ortaya torpilin, liyakatsızlığın, denetim yetkileri elinden almış kurumların kayyum zihniyetinin çürümüşlüğü yayılmıştır. Her şey çok daha net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Unutmayalım, bu iktidar altı Şubat günü yaşanan deprem öncesinde defalarca uyarıldı. Doğa defalarca uyardı. Sel felaketleri, orman yangınları, çığ felaketleri yaşandı. Dere yatağına yapılan evler, imar afları ile ruhsat verilen binalar, çürümüş bir halde hangarlarda bekleyen yangın söndürme uçakları çığ felaketine kurtarma amacıyla gidip çığ altında kalan kurtarma ekipleri Türkiye'nin hiçbir felakete hazır olmadığını göstermişti. Fakat tek bir ders alınmadı, tek bir şey öğrenilmedi, tek bir önlem alınmadı, tek bir istifada olmadı. Sözler verildi, yalan söylendi, zaman istendi, yaralar hala sarılmadı. doksan dokuz Marmara depremi büyük bir uyarıydı. Yine iki bin üç Bingöl, iki bin on bir Van, iki bin yirmi Elazığ, iki bin yirmi bir İzmir depremleri de birer uyarıydı. Her bir depremde eksik, yanlış, hukuksuz ne yapılmışsa bugün daha fazlasının devam ettiğini gördük. İmar afları çıkartıldı, yönetmelikler değiştirildi, denetimler azaltıldı. Her felaketten sonra A K P iktidarı ölümü kutsadı, yaşamı kuralsızlıklara mahkum etti. yirmi yıllık A K P iktidarı felaketten ders almanın değil, felaketten siyasi ve ticari fırsat çıkarmanın önemli olduğunu gösterdi. Yani daha büyük bir cinayetin ortamı adım adım hazırlandı. On binlerce yurttaş hayatını kaybetti. Türkiye bu deprem felaketine A K P'nin öngörüsüz, tedbirsiz, ihmalkar, plansız, hukuksuz rant tehdit, sansür tehditleri, rant ve talan politikaları altında yakalanmıştır. Maalesef deprem süresince de aynı hukuksuzluk, aynı kuralsızlık, aynı vicdansızlık devam etmiştir. Değerli basın emekçileri, Türkiye tarihinin en büyük deprem felaketinin acısını bizler yüreğimizde yaşamaya devam ediyoruz. Acımız çok büyük, öfkemiz de çok büyük. Deprem sonrası yaşanan insani krizi yönetemeyen ama bir o kadar da küstah ve edepsiz bir dille halka saldıran bu iktidar halkın sırtında bir kambura dönüşmüş durumdadır. A K P Genel Başkanı Erdoğan ve hükümeti helallik isteyeceğine bir an önce istifa etmesi gerekirken koruma ordusuyla pişkince deprem bölgesine gidip çocuklara para dağıtıyor, tehdit üstüne tehdit yağdırıyor, sıcak ve konforlu sarayına da geri dönüyor. Evet, ilk günden itibaren deprem sahasında olan biri olarak şunları çok açık, net bir şekilde söyleyebilirim.
Devlet yoktu, hükümet yoktu, AFAD yoktu, Kızılay yoktu. Kızılay belki de sattığı çadırların parasını saymakla meşguldü. Ama halk vardı, dayanışma vardı. El ele verme, omuz omuza durma vardı. Ve bizler gönüllerle beraber hep oradaydık. Depremin ilk gününden itibaren Emek ve Özgürlük İttifakı bileşenleri olarak her yerdeydik. Engellemelere rağmen her köye gittik, her bir yurttaşa dayanışma elimizi uzattık. H D P olarak depremin olduğu ilk andan itibaren merkezi düzeyde ve yerellerde kurduğumuz koordinasyon merkezlerimizle birlikte yirmi dört saat aralıksız çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Bize ulaşıp ses vermek isteyen yurttaşlarımızın sesi olmaya çalıştık. Tüm enerjimizle de buna devam ediyoruz. Deprem bölgelerinde kim nerede bir yardıma ihtiyaç duyuyorsa onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Elbistan, Pazarcık, Adıyaman, Malatya ve Hatay'da kurduğumuz beş konteynerde il ve ilçe örgütlerimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Barınma ve sağlık sorunlarını, hukuki sorunlarını çözmeye de çalışıyor. Şimdiye kadar deprem bölgelerine bini aşkın tır, kamyon ve kamyonet yardım malzemesi yolladık. bin beş yüze yakın ailenin barınmasını sağladık. Afet bölgelerinde çadır ve konteynerlarda konaklama sağlama yönelik çalışmalarımız sürüyor. Şimdiye kadar yerel koordinasyonlarımız ve genel kriz masamız aracıyla sekiz yüz doksan altı adet büyük çadır, üç yüz elli üç konteyner, on dört adet aşevi ve mobil mutfak, üç bin yüz yirmi iki adet soba, bin sekiz yüz yirmi yedi ton odun ve kömür, yüz seksen altı adet jeneratör deprem bölgelerine ulaştırıldı. Şu an sahada altı bine yakın gönüllümüzle yirmi dört saat çalışıyoruz. Deprem bölgesindeki tüm muhtarlarımızı aradık, dertlerini dinledik, ihtiyaçlarını temin etmeye çalıştık. Aileleri buluşturuyoruz kampanyasıyla deprem sonrası maddi zorluk çekecek olan ailelerle dayanışmak isteyen yurttaşları bir araya getirmeyi amaçladık. Bu kampanyamız halkın dayanışma coşkusuyla, halkın dayanışma ruhuyla da sürüyor. Gençlik Meclisimiz Yaşam Zinciri kampanyasıyla tüm alanlarda depremzedelerle dayanışmaya devam ediyor. Kadın Meclisimiz sekiz Mart haftasında mor tırlarla yalnız değil birlikteyiz diyerek yollara çıkmaya hazırlanıyor. Değerli basın emekçileri, dayanışma büyürken tam da bu dayanışmanın karşısında da bir felaket iktidarı var. Herkes iyice anladı ki bu iktidar toplumdan yana değil, zorda kalanlardan yana değil, acıları paylaşma ve dayanışmadan yana değil. Toplumun birbirine dayanışmasına, yardımlaşmasına, omuz vermesine engel. Bir avuç insanın bekası için herkesi gözden çıkarmaya ve her şeyini yitirmiş insanlara fırça atmaya, hakaret etmeye var. Depremin arttığı, yıkım insanların yaşadığı tarifsiz acı ortadayken Kimin aklına gelir ki köylere yardım götüren bir köye, bir köy evine kayyum atamak? İşte bu iktidarın aklına geliyor. Çalışan gönülleri engellemek, insanlar üşürken sobaları bekletmek, enkaz altındayken arama kurtarma ekiplerini bekletmek kimin aklına gelir? Bir zulüm makinesine dönüşmüş iktidarın aklına geliyor işte. Saf kötülük ve katıksız faşizmdir bu. Değerli basın emekçileri, felaket zamanında haklı çıkmak istemeyeceğimiz bir e, haklı çıkmak sevineceğimiz bir konu değil. Ama hatırlatmakta da fayda var. Biz hep yerinden yönetim dedik. Yerelin gücüne inanılması ve inisiyatif verilmesi gerekir dedik. Yerel her zaman tüm afetlere en doğru yöntem ve en hızlı şekilde müdahale edecek birimdir. Küçücük bir aşevi bile şehrin beslenme ihtiyacını karşılayacak yerdedir. Açıkça ifade edelim. H D P belediyelerine kayyım atanmasaydı depreme müdahale etmemiz çok daha kolay olacaktı. Kayyım sadece bir belediye gaspı değil, kayyım aynı zamanda dayanışma ve örgütlenmeye karşı da bir saldırıdır. Türkiye'de kayyım rejimiyle bitirilmeye çalışılan yerinden yönetim anlayışının önemi bir kez daha görüldü. Yerelin gücüne güvenmenin ve inanmanın ölüm kalım meselesi olduğunu herkesin artık görmesi lazım. Toplumu savunmak istiyorsak yerelden başlayacağız. Biz H D P olarak saraydan emir gelmediği için hiçbir, hiçbir vinç, bir kürek bile kıpırdatmayan bir sistem, bir valilik, bir belediye anlayışı, bir kayyım rejimi istemiyoruz. Merkezin soğuk, bürokratik, insan dışı davranışlarını reddediyoruz. Tek adam rejimi, tekçi sistem asrın ihmalini doğurmuştur. Biz topluma dayalı bir belediyecilik diyoruz. Biz kendi mahallesinde, kendi şehrinde kendisini hızlıca koşabilecek örgütlenmeler istiyoruz. Bu yaşamla ilgili bir meseledir. Bu iktidar yaşama düşmandır. Çünkü depremle ilgilenmediği gibi deprem boyunca da savaş siyasetini sürdürdü. Değerli basın emekçileri, bu zorlu süreçte depremzedelerin devlet nerede, asker nerede soruları enkaz başlarında yankılanıyordu. Biz söyleyelim nerede olduklarını. İktidarın savaş politikalarına göre bomba atmakla, sınır dışında savaş siyasetini sürdürmekle meşgullerdi. Savunma Bakanı Hulusi Akar depremin ilk günlerinde çok sınırlı sayıda T S K personelin bulunduğunu itiraf etmişti. Savunma Bakanı'nın son mazereti ise aslında bir itiraftır.
Askerin hayat kurtarmak yerine savaşa ve işgale odaklanmasını isteyen bir iktidar ile karşı karşıyayız. Asker depremden hemen sonraki gün depremzedeleri enkazdan kurtarmak yerine Suriye'de ve Irak'ta sınır ötesi operasyonlar devam etmekteydi, bombardımanlarını sürdürmekteydi. Suriyeli Kürtler ve Şengal'deki eziler depremzedelerle dayanışma duygularını paylaşırken buna karşılık olarak da saray SİHA'ları ile bombardımanı sürdürdü. Sarayın böylesi bir dönemde bile operasyonlara öncelik vermesi her açıdan sorgulanmaya muhtaçtır. Savaş da bir felakettir. İnsani, ekonomik ve siyasi istikrarsızlığın temelidir. Savaş döneminde her türlü yolsuzluk, usulsüzlük ve yasa dışı girişimler bayrakla, vatan, millet edebiyatıyla perdelenmektedir. Ve ne yazık ki önceki örneklerden de tecrübe edildiği üzere herhangi bir afet karşısında bu hükümetin hayat kurtarma becerisi kalmamıştır. Ancak konu savaş olduğunda bir gece ansızın Atina'da, Şam'da veya Erivan'da olunabileceği tehditleri kolayca sıralanabilmektedir. Halbuki depremden kırk sekiz saat sonra bile hiçbir devlet yetkilisi Antakya'ya da veya Adıyaman'a da ulaşamadı. Tüm bunları bizler H D P olarak not ediyoruz. Değerli basın emekçileri, bu toz duman arasında halklar devletten hiçbir şey beklemeden kendi kendini örgütlemeyi başarmıştır. Hem deprem alanındaki gönüllüler hem de ülkenin dört bir yanında deprem bölgesine malzeme getirmeye çalışanlar bir kez daha bizim bu topraklarda üzerine yaşayan halklara olan inancımızı pekiştirmiş ve umudumuzu tazelemiştir. Halkın bu iradesi ve kendini örgütleme gücü A K P M H P ittifakına verilen en doğru cevaptır. Evleri yıkılan halka harçlık dağıtan, depremzedeleri azarlayan bir iktidar dönüş düşen tek şey kaldı. O da pılını pırtını toplayıp gitmek. Acilen tüm görevlerinden istifa etmek. Bizler bu toplu cinayetin hesabını sormadan kaçmalarına asla izin vermeyeceğiz. Kaçamazlar. Bu insanlık suçundan asla kurtulamazlar. Oraya AFAD ekiplerini zamanında göndermeyenlerden, insanlar enkaz altındayken internet erişimini kesenler, halkla, halklarımız çadır diye bas bas bağırırken çadır satanlardan tek tek hesap soracağız. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Sonuçları çok ağır olsa da bu depremden öğrendiğimiz en önemli şey A K P M H P ittifakından kurtulmadan halkların nefes almasının mümkün olmadığıdır. Bu ülkenin kendi temelleri üzerinden yeniden inşa edilebilmesi için önce başındaki bu beladan kurtulması gerekli.
Bütün bu yıkıntı ve umutsuzluğu dağıtacağız. Bizi bu karanlıktan çıkaracak güç halkların dostça, yoldaşça, yan yana ve can cana dayanışmasıdır. Gücümüze inanalım. H D P olarak çözüm ve inşa gücümüz, irademiz nettir. Yasımızı öfkeye, öfkemizi mücadeleye, mücadelemizi örgütlülüğe, örgütlülüğümüzü ise yeni yaşamı inşaya dönüştürelim. Değerli basın emekçilerim, Brez çapemeniyên hêja wekî hûn jî zanin îro li salvegera du adarê li heman demê de bi bîst û neh sal berê desthilatdariya desthilatdarî dîsa wîna gelê Kurd wekî darbeyekî bi darbeyekî êrişek pêkanî. Bîst û neh salekî elbet darbekar û ew zihniyet, ew desthilatdar neguherandiye. Niha jî li her derî de li hember siyaseta demokratîk bi êrişê hovane tê meşandin. Lê li hember wan zext, zext zorê wan jî bi berxwedan, bi tekoşîn jî li her derî de, li her qadê de roj bi roj mezin bûye. Em bi heta dawî bi destila ew dest ev feraset, ew desthilatdar em ê biguherînin, em bi dem, bi azadî, bi demokra, bi demokrasî li ser vê axê bi hev re nû ve şîn bikin. Ez destpêkê jî hûn zanin bi felaketek mezin me derbas kir. Dîsa li serê gelê me sax be, li serê gelê Kurd sax be, li serê gelên temamî Rojhilata Navîn sax be. Yên ku niha ji bo cangoriyên erdhejê zî dîsa li ser ji bo malbatan jî sersaxî dixwazim. Yên ku niha li nexweşxanê de bi birîndarin ji bo wan jî şifayê şifayê xêrê ez dixwazim. Elbet em zanin ew ew erdhej hilweşîn pêk nehat. Ew hilweşîn bi desthilatdariya A K P pêk hat. Bi, bi, dest, bi destûrên bêqanûnî, bi destûrên efû, bi dest, kesên ku efû îmarê derxistine û kesên ku bi avahiyê rizî bi destên A K P ava kirine. Yani bi polîtîkayên talan û rant ew hilweşîn pêk hatiye, ew qas cangorî jiyana xwe jî dest daye. Em tu carî wan bîr nakin û em li her derê de ji bo bîranîna wan bi desthilatdariya A K P re em her derê de bi yên ku li berpirsyarên jî em ji wan elbet hesab bipirsin. Elbet êşa me mezin e, hêrsê me mezin e, şîna me mezin e, lê heman demê de jî de ew şîn û ew hêz hêzek dide me, ew hêz jî em ber, Em ê di desthilatdariyê jî bişînin û ji wan re hesap bipirsin. Tofanek pir mezin bû. Navê vê tofanê desthilatdariya A K P û M H P bû. Navê vê tofanê pergala yekperestî û navê vê tofanê jî feraseta şerxwaz û talankir bû heman demê de jî. Em zanin li qadê bi taybet cihên ku li tê de erdhej pêk haniye, bi taybetî piraniyê wan bi Kurdên Alewî û heman demê de jî Alewîn Ereb in. Bi desthilatdariya A K P li hember wan bi polîtîkayekî koçberkirin ji xwe demek dirêj e tê meşandin. Niha pê jî bi bi alîkarî neşandin, bi pirsgirêkê wan neçareserkirin, dîsa dixwaze li wan dere de guhartinek pêk bîne. Lê em zanin li heta vê rojê yên ku li ser axa xwe xwedî derketiye niha pê ve jî wê xwedî derkevin. Em bi hev re li her deriyê de jiyanek nû dîsa bi ava bikin. Elbet em wekî H D P roja yekemîn heta vê rojê em li qadan in, em niha pê ve jî li qadan in. Bi gel bi gelên ku li erdhejê bûne mağdur em bi wan re birînên wan bipêçin li her derî de, li her gund, li her tax, li her mehleyên de em ê kar û xebatên piştgirî, kar û xebatê piştewanî em ê berdewam bikin. Ji xwe meclisê meclisê ciwanan li heman demê de ji bo xeleka jiyanê kar û xebatê xwe dimeşîne û li heman demê de em bi ber ve heşta Adarê jî diçin. Meclisa me jinan jinê jî bi em bi hevranin netenin bi kampanya bi jinên ku li cihê ku li tê de erdhej pêk anî li wan re bi piştgirî û kar piştgiriyê xwe dîsa nîşan bidin. Değerli basın emekçileri, basın toplantımız bitmiştir. Soru varsa alacağım, yoksa bitireceğim. Efendim.
Ji Kurdistan bîst û çarê Vural taybet li ser hilbijartinan pirsek me bû. Îro maseya şeş alî ji bo ku namzetê xwe yê serokkomarî diyar bike diyar bike kom dibin wê yek alî bikin. H D P wê namzetê xwe yê serokkomarî eşkere bike yan na û li gel wê yekê namzetê serokkomarî diyar e û pirsa dawî jî ger maseya şeş alî Kemal Kılıçdaroğlu wek namzet nîşan bide H D P wê piştgiriya Kemal Kılıçdaroğlu bike yan na?
Ee, ya ben Türkçe cevaplayayım bu soruyu. Ee, şöyle söyleyeyim, aslında e, deprem Türkiye'de birçok şey değiştirdi. Dolayısıyla e, on binlerin etkilendiği, yüz binlerin etkilendiği ve can, e, can derdine düştüğü, barınma sorununu yaşadığı, ısınma problemini yaşadığı, canlarını kaybettiği bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla bizler Halkların Demokratik Partisi olarak öncelikle halkımızın yaralarını sarmak için sahadayız ve halkımızın yaralarını sarmak için e, sahada olmaya devam edeceğiz. E, dolayısıyla Bizim için şu an esas gündem depremin yarattığı bu felaketin sonuçlarını ortadan kaldırmak, depremin yol açtığı yaraları sarmak. Çünkü iktidarın depremzedelerin yarasını sarmayacağını hepimiz çok açık bir şekilde gördük. İktidar sadece şovun peşinde. Dolayısıyla da bizim için şu an şimdilik gündem e, elbette ki depremzede yurttaşlarımızın e, yaralarını sarmak, deprem yaşanan bölgelerde dayanışmayı daha da büyütmek e, ve iktidarın e, tüm bu politikalarını boşa çıkartmak için bir mücadele hattı e, yürütmek için saha, sahada olmaya devam edeceğiz. E, diğer gelişmeleri bizler de basından izliyoruz ve izlemeye e, devam edeceğiz. Biraz e, dediğim gibi bizim için esas gündem e, depremin yaralarının sarılmasıdır. Geldiğiniz için teşekkürler.